Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sonunda beklediğimiz güncelleme geldi. Ne diyorum lan ben? Yılbaşı güncellemesi geldi Adopt Me. Ben biraz gingerbread kastım. Oyunda şimdi videosunu çekeceğim. Ben biraz gingerbread kastım. Gelen bence hemen oyuna girip gingerbread kasın, aşırı iyi petler geldi. İleride gelen petleri şu anda size göstereceğim. Gidiyoruz abi gelen petlere. Hadi. Biraz çabuk uzun ışınlanırsan güzel olabilir. Burada yine trade dönüyor. Şimdi kale, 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 kale. Kale nerede bizim abi? Kale, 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 kale. Şu anda oyun pek yüklenmedi. Bug mı ya? Bug'dır. Dur şuradan ya. Gingerbread you pick us up. Gingerbread toplama görevi geldi. Aga be. Maalesef. Ya da bu ne lan? Dur bir dakika. Sonra yaparız onu böyle. Şimdi bakın arkadaşlar. Benim 462 gingerbread'im var. 462 gingerbread'im var. Arkadaşlar bakın, ben buraları zoomlayacağım. Bakın abi. Bakın. Kardan adam. Snowman. Kardan adam bu. Bakın bu Yeti arkadaşlar. Bu Yeti. Bu Yeti. Para geldi. Niye gözükmüyor Yeti? Yeti Yeti olduğu için mi gözükmüyor arkadaş? Buraya Yeti niye gözükmüyor? Ha, şimdi gözüktü Yeti arkadaşlar. Ha, Yeti de bu arkadaşlar işte. Sonra başka hangi pet var? Şöyle bir döndürelim. Şimdi arkadaşlar bakın. E'ye bastım yanlışlıkla. Şimdi bakın. Burada Snowy Owl var. Burada Musk Ox var. Burada öküz var. Burada Gingerbread kurabiye satın alma şeyi var Roblox'ta. Burada yeni gelen pet kıyafetleri var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bak, bütün gelen petleri seviyorum bak. Kar kedisi burada. Kar kedisi.
Bakın kar kedisi. Kar kedisi, LNX kar kedisi. Snowy Owl var. Musk Ox var. Öküz var. Öküz dememi yanlış anlamayın. Çünkü öküz yani. Oyuna öküz koyuyorsunuz. Bence buraya öküz demeyi şey yapmayın. Burada Yeti var. Burada Snowman kardan adam var. Şimdi geçiyoruz şuna. Burada da şamı şamı 800 Robux'a yeni gelen Frosty Fury var. Bak, Frosty Fury abi. Şu an çok aşırı güzel petler geldi. Çok aşırı iyi bir güncelleme oldu ya abi. Aşırı iyi güncelleme bu arada. Aşırı iyi güncelleme oldu şu an bu arada arkadaşlar. Orada biz de biraz videoda gingerbread kasalım. Güzel olmaz mı? Güzel olur abi. O zaman gingerbread kasalım. 4 dakika olmuş videomuz. Gingerbread kasalım o zaman arkadaşlar. Gingerbread. Gingerbread yerine doğru yavaş. Ginger. Bu da bir takipçimizden hediyeydi arkadaşlar. Fly Reindeer. Bu da bir takipçimizden hediyeydi. Bunu bir yıl önce yok yok. Şaka yaptım arkadaşlar. Bunu 5 gün önce verdiler. O takipçimizin hediyesi. Bunu 5 gün önce verdiler arkadaşlar. Burada 44 gingerbread daha toplamışım ben. Toplam kaç gingerbread? 506 gingerbread'im var şu anda. Görüyor musunuz arkadaşlar? 506 gingerbread. Kamerayı sabitlemek çok zor. Çok zor. Arkadaşlar. Zoomlayıp kamerayı geri sabitlemek çok zor. Bir trade geldi bize. Tamam. Bunu tabii ki de tradelemiyorum yani. Ne vereceğine bakacağım. Neon Light tavşan veriyor. Yapılabilir mi? Bence yapılmaz. Çünkü 2019 pet olduğu için bence yapılmaz arkadaşlar. Ben zaten tradelemiyorum yani. Frost varsa her zaman alırım. Onun benim için güzel bir değeri var. Takipçimiz vardı. Takipçimizin hediyesi bu abi. Evet. <clears throat> Şimdi Eski huysuz diye bir kardeşimiz var burada. Biz de gingerbread artık abi. Lan pengueni şimdi. Lan penguen çekil önümden bak. Yoksa bak. Bak penguene tek bak penguene dalarım ha bak. Penguen menguen dinlemem dalarım bak.
Gingerbread toplamama izin vermiyorlar. Aa, gingerbread toplamama izin vermiyorlar beyler. Penguen menguen demeyeceğim artık. Puh, puh yapacağım. Şimdi arkadaşlar, şöyle şu gingerbreadleri de toplayalım. Lan ben gingerbread toplayamama özürlü müsün? Özürlü müsün? Çok geri zekalı bir cümle. Aa, buga girdim. Böyle buga girdim. Hala buga girdim. Burada hot dog standı falan var. Burada tuvalet kesici var. Aa, burada şeyli bir kardeşimiz var. Burada kardan adam almış bir kardeşimiz var. Burada Frostlu bir kardeşimiz var. Polina diye birisinden trade geldi. Polina'dan trade geldi. Polina bakalım bize ne verecek. Kanka yok, teklif yükseltmeyeceğim. Impress. Impress. Normalde evet ya, bir kardan adama ve neon red tavşana verilebilir. Ama bu hediye olduğu için ben hiç kimseye vermem. Şuradan gingerbreadlerimizi toplayalım. Şu anda benim hedefim Yeti almak. Ama Snowman'de alabilirim belki arkadaşlar. Bilmiyorum. Snowman'e az kaldı çünkü 1000'e az kaldı. Ama o 2000 yani 2000 kolay mı ya? Bilmiyorum, şu anda 539. 2000 gingerbread'e alırız. Bu 16 gün falan kalacakmış. İnşallah 16 günde 2000 veya Snow Owl falan kas abi ya. İnşallah. Abi şimdi bak. Bakın abi. Bakın bakın bakın. 22 gingerbread toplamışız. Al abi, mis. Temiz abi. Temiz. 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 Yes. Temiz. Temiz abi. Abi hadi ya, geç. Geç şuradan ya. Penguen misin nesin ya, bırak. Bir de beni sorguluyor. Are you serious? Are you okay diyor bana arkadaşlar. Yarını yok bu penguenin. Penguenlerin yarını yok beyler.
Arkadaşlar durun bir dakika. <laughs> Anladınız siz. Anladınız siz abi. <laughs> Ya anladınız siz. <clears throat> Abi gingerbread toplama saati. Ben zaten az önce topluyordum ama çok saçma bir şey oldu. Lan. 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 Lan yok yok, oraya gitme. Oraya gitme. Abi çıldırıyorum. Abi çıldırıyorum yani. Ben çok iyi şu anda ben. Ben çıldırıyorum ya. Aa, gingerbread topla lan biraz. Gingerbread. Arkadaşlar gingerbread. Topla arkadaşlar. Bu gelen yeni petlerden birini alan hemen kurban olayım ya. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi. Abi ben neden düşüyorum penguen? Yok. Lan ben neden düştüm? Arkadaşlar çok mal işler oluyor burada. Penguenler etrafımı sarmış durumda. Bilmiyorum. Çok çok bilmemin bir şeyler oluyor burada. Abi penguenler etrafımı sarıyor. Gingerbread toplayamıyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl video bu arkadaşlar? <clears throat> Nasıl bir video lan bu? Aa, başta intro koymayı unuttum. <laughs> Evet arkadaşlar geldim. Şimdi. <clears throat> Şimdi abi. Gingerbread toplayalım biraz da. Sonra videonun sonuna yok ya, biraz da video uzasın. 15'te falan bitirmeyi düşünüyorum büyük ihtimalle. Abi olmuyor. Penguen bana çarpıyor. Allah'ım. Penguenler bana çarpıyor. Full full. Full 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 full. Penguenler bana çarpıyor full full. Şarkı yaptım lan. Penguenler bana çarpıyor. Neydi lan? Penguenler bana dalıyor full full full. Full. Full ölüyorum. Ölüyorum ben full. Ölüyorum ben, ölüyorum. Şu penguenler gingerbread toplamamı şey yapıyor. Engellemeyin lan, gingerbread'liği toplayacağım.
Bak yine, bak yine ne diyor, bak bak bak. Hem beni gingerbread topraklarına rahatsız etmedi, yetmedi. Bir de sorguluyor. Are you serious? Are you okay diyor bana. Ha şimdi de yolun ortasına girdik bak la. Çok güzel gün ya. <laughs> Abi aşırı güzel gün cidden ya. Şimdi bak da şeyin ortasına girdik. Evet arkadaşlar. Şimdi kaç gingerbread toplamışız onu almaya gidiyorum. Gingerbreadlerimizi almaya gidiyorum şu anda. 60 gingerbread. Tamam, güzel. Kaç gingerbread'imiz oluyor? 645 oldu. Tamam, o zaman biraz daha toplayalım. Ya ginger toplanmıyor. Yok mu gingerbread toplanmadı. Arkadaşlar şu anda en güzel hileyi yapacağım. Gingerbread toplama hilesi yapacağım. <laughs> Gingerbread toplama hilesi yapacağım beyler, bakın. Şimdi abi dress bayıldım. Dress up'a girdim. Dress up'a girdim. Şimdi Dress Up'tan ne yapacağız? Dress Up'tan gingerbread toplama hilesini yapacağız abi. Şimdi iniyorum, iniyorum, iniyorum. İniyorum. Daha çok iniyorum. İniyorum. Daha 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 çok iniyorum. İnemiyorum. Daha çok iniyorum. Daha çok iniyorum. İn lan. Lan bulamıyorum. Agostum şuralarda bir yerlerdeydi ya. Ha, bulamıyorum arkadaşlar. Bulamıyorum. Arkadaşlar bulamıyorum. Bulamıyorum. Hile hile hile. Lan hile kaldırmış oyun. Hilesiz oyun oynanır. Oyun niye hileyi kaldırıyor? Lan oyun hileyi kaldırmış beyler. Heh, hile burada. Hileyi buldum. <laughs> Şimdi işte gingerbread toplayabilirim artık. Artık gingerbread bir dakikada 1000 gingerbread toplayacağım artık. <laughs> Ey abi. Allah'ım yarabbim. Bir dakikada 1000 gingerbread toplayacağım. Çok hile. Size denemeyin. Şaka şaka. Öylesine bir kurabiye olayım dedim. Öyle bir şey. Bak bak arkadaşlar, bak bunlar dönüyor. Ben de aynı bir kurabiyeyim bak. Ben de slash e dance. Bak ben de aynı bir kurabiyeyim beyler. Allah belanı vermesin penguen. Dans etmemi engellemez.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bak. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Lan bu komut işlemiyor. Heh, işledi. Böyle dans ediyorum arkadaşlar. Bir bana bakın. Bir de dönerek dans eden gingerbread'lere bakın. Lan gingerbread'leri gösteremiyor. Bir de şu dönerek dans eden gingerbread'e bakın. Benzemiyor muyuz? Kardeşlerim. Bak bu benim kardeşim mesela. Ben bunu toplamaya kıyamam. Ama kıydım. Çok şerefsizim. İşte şerefsizliğin cezası. Köprüde lagda kalmak. Şerefsizlik yaparsanız köprüde lagda kalırsınız arkadaşlar. Şak şak şak. Şerefsizlik yaptı ve köprüde lagda kaldı. Bir daha da onu oradan kimse kurtaramaz. <laughs> Gingerbread top, Gingerbread katili. <laughs> Gingerbread katili. Gingerbread'lerin katili. Gingerbread abisi. Hadi bakalım. Arkadaşlar yeterli 6 pet alana. Ben bu 6 pet alana kurban olayım. Nasıl alıyorsunuz lan? 6 pet nasıl alıyorsunuz oğlum? Ben de kardan adam alamıyorum lan. Oğlum ben de kardan adam alamıyorum. Adamlar trading FR Frost Fury diyorlar. Abi bu ne la, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne. Şu anda arkadaşlar ben verirse vermeyeceğim zaten de FR Frost Fury'yi bununla alabiliyor muyuz diye test edeceğim şu anda. FR Frost Fury bakalım bununla alabiliyor muyuz? Şöyle bir Maycan offer yazayım. Maycan offer yazayım şuna ben. Maycan offer yazayım. He, bir de şu oyun var arkadaşlar. Bir de şu mini game var. Şu anda mini game'e giriyoruz. Hadi lan. Girsene mini game'e. Arkadaşlar mini game. Heh. Böyle mini game bize torch veriyor.
Allah, mini game'den çıktım. Arkadaşlar torch. Torch verdi bize, gördüğünüz gibi ışık verdi. Buradan böyle parkur yapıyoruz. Böyle ona göre skor veriyor bize. Hiç yanmamamız gerekiyor. Parkur oyunu bu lan. Parkur oyunu blo. Parkur oyunu. Parkur oyunu, parkur oyunu. Derken videomuz 19 dakika olmuş. Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun sen? Ne diyorsun abi? Videomuz. Öyle bir şey olamaz abi. Bu arada buz olduk yanlışlıkla ya. Of. Gingerbread almayacağız. 40 gingerbread rahat veriyor da. Abi ya. Bakın oradan taktik yaptım. Buradan şöyle bir devam edeyim. Buradan yine taktiğim işledi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır ya. Çok güzel gidiyordum ya. Çok güzel ben gidiyordum ya. Aa, arkadaşlarım. Lan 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 Gaya. Lan Gaya senin ben ya. Lan şerefsiz kaya. Böyle bir kaya görmedim arkadaşlar ben. Böyle şerefsiz bir kaya görmedim ben. Lan şimdi de buraya geldi. Hayır. No. 40 aldık. 40 aldık. İyi mi? Yine 40 aldık. İyi mi? İyi mi arkadaşlar? 40 aldık lan. İyi mi lan? Abi 40 aldık be. 20 dakika olmuş videomuz. Çüş lan. Videoyu bitirmem lazım benim. Şimdi arkadaşlar biraz daha gingerbread toplayıp videonun sonuna gelelim. Videoda bir 1000 gingerbread yaparız demiştim ama 685 gingerbread'imiz var şu anda. Hadi be biraz daha toplayalım. Ama video 21 dakika oldu. Tam 22'de bitireceğim abi. Tam 22'de bitireceğim. 22'de bitireceğim. 737 oldu şu anda. Evet arkadaşlar şimdi. Abi 1000 yapalım bir bunu ya. Abi ya aga be. 1000 yapak ya. Yok ya 1000 olmaz. Arkadaşlar bakalım. Ben yine almayacağım da. Cirefe yani zürafayı veriyorlar mı? Zürafayı fly'a şeye veriyorlar mı? Trade abi, trade attım ona. Şöyle bir trade. Heyecan off. Wow. My teklifim var. Wow dedim.
Aga hadi. Yok ama verse ben şey yapmayacağım. Ver, ver. Ver bak, artısını da koyuyorum. Yok yok yok. Vermedi zaten, ben almayacaktım. Güzel arkadaşlar. Güzel yani. Vermeyecekti zaten. Ben ne almadım arkadaşlar zaten. Ben ne almayacaktım. Kaç kurabiyemiz oldu? 2 kurabiye. Are you serious? Are okay? Lan ben kaç tane kurabiye topladım? 2 kurabiye niye sayıyor? Kurabiye, kurabiye. Kurabiye yemek iyidir. Lan yemiyorum. Bu videoda çok sakat şeyler oldu. Aa, ne oluyor lan? Bana ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar tam videonun sonu oluyor şu anda. Videonun sonunda bir uçayım ben size şöyle. Videonun sonunda biz de şöyle bir geyiğimizle uçmamız yok mu be hediye olarak? Hediye arkadaşlar bu. Geyiğimizle bir uçalım ya. Hadi bak.